Arıların birbirlerine dans ederek haber verdiklerini biliyor muydun? Bir arının beyni bir susam tanesi kadar ama harita çizebiliyor. Evet, yanlış duymadın. Bal arıları yiyecek kaynaklarının yerini kolonilerine sallanma dansı yaparak anlatıyor. Dansın yönü güneşe göre konumu, dansın hızı ise uzaklığı söylüyor. Yani birkaç milimetrelik beyinleriyle geometri, navigasyon ve iletişim becerisini aynı anda kullanıyorlar. Bilim insanları bu davranışı çözmek için yıllarca deney yaptı. Çünkü bu zeka düzeyi memelilerde bile nadir. Bu inanılmaz zeka seni şaşırttıysa videoya bir beğeni bırak. Çünkü doğada hala çözülmeyi bekleyen sayısız sır var. Üstelik arılar titreşim ve kimyasal sinyallerle de haberleşiyor. Yani bir koloni yüzlerce bireyin kusursuz işbirliğiyle yaşayan dev bir süper organizma gibi çalışıyor. Eğer yeni bir şey öğrendiysen hemen takip et. Çünkü daha çok şaşıracaksın.